Lezzet Testi kanalımıza yepyeni lezzetler keşfetmeye hoş geldiniz. Ama o dene. Bu sefer paketimiz açık. Evet arkadaşlar, kendimi çok suçlu hissediyorum şu anda. Çünkü normalde ilk önce YouTube kanalımıza videoyu çekerdim. Daha sonra Instagram'a atardım. Fakat dayanamadım. Instagram sayfamız için bir Reels çektim. Wasabili Doritos deniyoruz bu videomuzda. Ben denedim. Ama siz denemeyin demeyeceğim. Ya çok eğlenceli, çok keyifli bir ürün. Şimdi bakın. Ben size hemen olayı anlatıyorum. Şimdi bana bayağıdır yazıyordunuz siz. Bir iki haftadır falan. Abla wasabili Doritos çıkmış dene diye. Ben de sürekli işte bakkala uğruyordum. Geldi mi geldi mi geldi bir türlü gelmedi. Her neyse bugün akşamüstü markette buldum. Hem de Migros'ta. Migros'lara gelmiş. Doritos Risk <laughs> beş nokta sıfır wasabi acısı. Şimdi arkadaşlar olay ne? Bakın. Bu paketten çıkan cipslerin bir kısmı bildiğimiz klasik Doritos taco, yani acı falan değil. Fakat bir kısmı wasabili ama o nasıl bir acı? Az önce denediğim için size anlatıyorum. Şu anda denemeye çekiniyorum ama bir tane bakacağım ve size anlatacağım. Yaşasın, wasabili olan denk gelmedi. Arkadaşlar nasıl bir acı biliyor musunuz? Ya çok acayip. Yani hayatımda ilk defa böyle bir tat aldım. Hani wasabi böyle videolar falan seyrediyordum, işte wasabi acısını denetiyor. Mesela, mesela işte birçoğunuz biliyorsunuzdur, Japon Hamza var, böyle akrabalarını, arkadaşlarını falan wasabi acısı denettiriyor. Millet yanıyor falan. Ya şimdi nasıl biliyor musunuz arkadaşlar, böyle yanık lastik düşünün. Yani lastik yanığını yediğinizi düşünün. Ya değişik bir tat. Yani tadı da değişik, acısı da değişik. Ama Allah'tan herhalde fazla koymamışlar. Ya ben e, yutamadım, öyle söyleyeyim. O yüzden gerçekten sırf yani eğlencesine şu ürün alınır. Böyle iki arkadaş girersiniz böyle iddiasına falan. Bir o yer, bir sen yersin falan. Hanginize acı gelecek? Ya değişik, eğlenceli bir ürün olmuş ama ya bu kadar mı itici olur bir acı ya? Ben zaten acı sevmiyorum. Bir de yani diyorum ya, lastik yanığı gibi bir acı. Ya tamam, şimdi bana siz kızmayın. Şu mesela bakın şöyle biraz rengi koyu gibi. Şu muhtemelen wasabili. Ya sizin için yapacağım bunu, deneyeceğim ya. Bismillah. Ya yutamadım. Yutamadım, kusura bakmayın. Yani neyse, olmuş. Bu ürün olmuş yani. Wasabi işte, daha ne olsun. on üzerinden puanlamamı veriyorum. Kusur bulamadım. dokuz ya. İşte yani pakette diyor ki riske var mısın diyor. Cesaretin var mı diyor. Arkadaşlar açıkçası benim bu kadar cesaretim yok. Riske de yokum. <laughs> Sizler için denedim ama tekrar dener miyim? Aa, denemem yani. Yok, benlik değil. Ama tam yani adının hakkını veriyor işte. Wasabi mi wasabi, daha ne diyeyim. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.